Sanki inat yapıp beni bekliyorlar. Bir gün şu tuvaleti boş bulamayacak mıyım ya?
Kolayı var babişko. Çift tuvaletli bir ev tut.
Bu eve taktınız. Hadi hayırlısı.
Salonda yat da gör bakalım.
Kızım dikkat et. Güzelleşeyim derken gözünü çıkaracaksın.
Sen de yenisini alırsın. <laughs>
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Tecrübeli boyacı konuştu.
Öf, öf, bıktım bu evden, bıktım bu evden. Ah. Hala süsler. Bir çay koymayı akıl edemezsin. Durmadan dı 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 boyat. Öf! Allah'ım kurtar beni bu evden ne olur.
Ne oldu? Vıdı vıdı saatin mi başladı?
Sana göre hava hoş. Bıktım bu evden, bıktım diyorum.
Nesi varmış ki?
Hah, daha nesi olsun ki? Tuvalet kapısı bile yarım. Oturuyorsun, bütün mahalle seyrediyor dizine kadar.
Sonunda bunu da arayacaksınız. Nankörlük etmeyin. Ne gülüyorsun lan?
Aman babacığım, bu evin nesini arayacağız ki?
Konuş kız, konuş. 40 yılda bir işe yara şuna karşı.
Sen dikkat et de gözünü çıkarma. Ha, hayret, hayret, boş. <laughs> Ne bu?
Masa örtüsü. Ayol ne olacak liste?
Ne listesi?
Menü.
Tuvalet kağıdı. Ya daha geçen gün aldık be.
Pembe olsun.
Beyaz olsa?
Uyumaz canım.
Boya 500.000. Ne boyası?
Saçımı boyayacağım da.
Nesi var bu rengin?
Yavrum öyle değil, kendi rengine boyayacağım.
Niye?
Beyazlar var.
Nerede?
Baksana, dikkatli bak.
Topu topu 2-3 tel saç be.
Çirkin duruyor be Hayriciğim.
Yol gitsin.
Aa, saçmalama, ben kazmayayım.
500.000'i verince asıl kaz ben olacağım. 500.000'e ev boyatırım ben. <laughs>
Hadi ver, uzatma. Toplam 1.750.000 lira.
Giderken veririm.
Bana bak Hayri, kaçmaya kalkma, berberden randevu aldım bilesin.
Sanki bakana gidiyoruz.
Bakan olur mu ayol, Cumhurbaşkanı? <laughs>
Baba.
Ne?
Manikür pedikür parası 500.000 lira.
Yahu sanki ben berbere çalışıyorum ha.
Aa, hadi babacığım, randevu aldım.
Bu da randevu almış. Sanki bakana gidiyorlar.
Ben babişkomu çok seviyorum.
Babişko, babişko.
Babişko deme bana.
Tamam babişko, para.
Berbere mi?
Yo.
Hayret. Bugün evin berber günü de. <laughs>
Para, para, para.
Napolyon musun ha? Ha? Ne kadar?
5 tane yüzlük.
Şuna 500 bin desene.
Seni korkutmamak için baba. Baba be. Bu kıyafeti çok mu aradın? Balık sırtı ceket, kareli gömlek, çizgili kravat, yeşil pantolon.
Çoraplarda kahverengi. Ne olmuş? Sana ne? Sana ne? Hadi giderken veririm hadi. Hadi.
Ne antikasın be babişko.
Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş. Aklın varsa evlenme zurna. Bak evlenen ne hallere geliyor. İşi yoksa ver. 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 Öf. Öf. Huriye, Huriye, Huriye.
Sağırmayayım be, geliyorum.
Ben gidiyorum.
Akşama ne yiyeceğiz?
Eyvallah. Beni.
Tencereye sığmazsın canım. Biraz pastırma alsana. 100 gramcık.
Almışken yarım kilo alayım bari.
Kaç zamandır canım çekiyor. O ne olur.
Canına söyle başka şeyler çeksin. Ot cinsinden şeyler. Pastırmaymış. Pastırmaymış.
Canına o tıkadığımın herifi.
Pastırmaymış. Aşeriyor sanki. Tövbe yarabbi.
Anam güle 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 güle. Evimin direği pastırma ağacım benim. Hadi.
Selamün aleyküm. <laughs>
Selam.
Selam.
Vay Hayri abi hoş geldin. İşler nasıl?
Geçim derdi herkesin cebini deldi. Saat alan yok, alan da ödemiyor.
Ne? Ödemiyorlar ha? Haciz koy.
Önce sana koymam lazım.
Koy, bana da koy. Sahi be, benim sana ne kadar borcum kaldı?
Hiç ödemedin ki.
Deme ya. Allah Allah. Hiç ha. Bugün tamam. Hele bizim kerizler bir gelsin. 5 taksit birden. Tamamı peşin.
Sallama. Ezberledik bu lafları. Sesine yazık.
Dua et okeyde şansım iyi gitsin.
Oo, senin kumar şansına kaldıysa ben seneye öde razıyım. <laughs> Sen benden borç isteme yeter.
Ne? Borç da mı aldım? Puh!
Rol kesmeyi bırak. Bana bak, sen niye bir işe girmiyorsun? Ne yani, fena bir şey mi dedik? Bir işin olur.
Teessüf ederim. Teessüf ederim. Bu yaptığımız ne? Çalışmak değil mi? Hem de ne iş? Teessüf ederim. Ne yani, kumar oynamak iş değil mi? Remzi yap bize 2 çay. Oo Azmiciğim, hoş geldin. Bak işte kerizim geldi. Remzi, getir yavrum taşları.
Hepsi 5.600.000. Hadi sen 5 ver. Tamamdır. Ne de olsa eski müşterimsin.
Alması iyi de bir de satabilsek.
Satarsın, satarsın.
Satarsın demesi kolay. Bir dene görürsün.
Biz de bu yollardan geçtik Hayriciğim. Burayı kolay açmadık.
Buyur. Sağ ol Şükrü.
Sağ ol, sağ ol.